Merhaba arkadaşlar. Örgü Aşkım Bebeğim kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkten oluşan e, güzel bir bandana çalışması yapacağız. Bandanamızı ilk önce şeritler halinde öreceğiz. dört şerit, ikişer renkten iki beyaz, iki yavru ağzı olarak kullandım. Daha sonra e, örerek görmüş olduğumuz güzel bandananın haline getireceğiz. Arkasından şu işlemlerimizi de tamamladıktan sonra bandanamız kullanmaya hazır hale gelecek. Bakın böyle dilediğiniz baş ölçüsüne uygun olarak esneyebilen bir bandana oldu. Hem büyükler hem küçüklerin severek kullanabileceği bir e, örgümüz oldu, bandanamız oldu. Evet, hepinize kolay gelsin diyerek hemen örgümüze başlayalım. Bandanamızı iki renkten oluşturacağız. Beyazımız ve yavru ağzımızı kullandım. yüz otuz tane zincir çekip yüz otuz zincirin her bir zincirin üzerine birer tane trabzanımızı örerek geleceğiz ve üzerine birer tane sık iğnemizi, yani bir batıp çıkacağız. Sık iğnemizi yapıp dört tane bu şekilde uzunluk oluşturacağız. Yani dört tane trabzanlardan oluşan zincirin üzerine ördüğümüz trabzanlar grubu oluşturacağız. iki tane beyaz, iki tane yavru ağzı olmak üzere bir tane beyazım, bir yavru ağzımı görmektesiniz. Diğer beyazımı da ördüm. Hazır. Şimdi yavru ağzını sizlerle birlikte başlayalım. Sadece e, dönüşlerimizde farklı işlemimiz var. Her iki dönüşümüzde de başlangıç ve sonunda farklı işlemimiz var. Diğer zincirlerin üstüne birer tane sık iğne ile trabzan örerek tamamladık. Şöyle bir ölçüsünü alalım. Şu şekilde ölçüsü kırk beş santim. kırk beş santim. Şöyle hatta kırk altıymış. kırk altı santim. Evet, kırk altı santim olmuş. Şimdi zincirimizi çekelim. Bir de zincirimizin uzunluğunu da ölçelim. Ve birlikte trabzanlarımızı örmeye başlayalım. İlk önce bir zincirimizi örelim. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, yüz otuz olana kadar çekelim. yüz otuz tane zincirimi çektim. Hemen ölçmek istiyorum. Tam zincirimden tuttum.
Zincirimin diğer kısmını kırk, şöyle görmek istiyorum, kırk üç. kırk üç santim. Bakın bitmişi kırk altı santimdi. Şu an zincirim, e, hiç örülmeden kırk üç santim. Şimdi örmeye başlayalım. yüz otuz zincirimizin üzerine ilave zincir yapmıyoruz. Tığımın başını doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincir yuvasına gelerek batıyorum. Bakın bir, iki, üç ve dördüncü zincir yuvası içerisine girerek bir tane trabzanımı örüyorum. Tığımın başını dolayarak aynı yere bir daha giriyorum. Bir zincir, iki trabzan oldu. Başını doluyorum tığımın. Üçüncü kez aynı yere giriyorum. Bitişte de aynı işlemimizi tekrar edeceğiz. üç tane zincir geri döndük. İlave zincir de çekmedik. üç ayrı trabzanımızı da ördük. bir, iki, üç, toplamda dört trabzan oldu. Tığımın başını doluyorum. Sıradaki zincirin içerisine girerek bir tane trabzanımı örüyorum. Tekrar tığımın başını doluyorum. Sıradaki zincir gözüne batıyorum ve örüyorum. Başını doluyorum. Sıradan giriyorum. Başını doluyorum. Sıradan batıyorum. Tekrar birer birer sıramızın başına kadar bu şekilde örerek gelelim. Zincirimizin üzerine trabzanlarımızı örerek büyütmeye devam ediyoruz. Bir uçtan başladık. Diğer uca doğru her bir zincirimizin üzerine girerek, bakın içerisine girerek birer birer örelim. Atlamayalım. Bir tanesine girerek hemen trabzanımızı güzelce örelim. Ve uca kadar devam edip tamamlayalım. Uygun renklerde öreceğimiz elbiselerin üzerine de yapabiliriz. dört tane bant kullandığımız gibi üç tane bantlı da yapabiliriz. Direkt saç örgüsü şeklinde. Sıra başına kadar örelim. Başlangıç zincirime kadar örerek geldim. İlk zincirimdeyim, bakınız. Tığımızın başını dolayalım. Aynı yere bir tane daha trabzanımızı örelim. iki. Aynı yere üçüncü trabzanımı örüyorum.
Aynı yere dördüncü trabzanımı örüyorum. Başlangıç ve bitişimizde bu köşenin dönüş yerine dört tane trabzanımız oluyor toplamda. Ve direkt deliğin içerisine, bakın şurada görmüş olduğumuz deliğin içerisine gelerek batıyorum, sık iğne yapıyorum, kapatıyorum. Ve burada bir dönüş yapmış oldum. Şöyle bir dönüşü gerçekleştirdim. Şimdi her bir zincir üzerine birer trabzan örmüştük. Trabzanlarımızın olduğu yere gelerek her bir trabzanımın üzerine bir tane sık iğne örüyorum. Bakın her bir, bakın trabzanımı görüyorum. Üzerine batıyorum. İkinci trabzanımın üzerine, yani devam eden her trabzanın üzerine birer birer trabzanlarımızı örüyoruz şu şekilde. Şöyle daha net görülecektir. Trabzanımın üzerine bir tane sık iğne, trabzanın üzerine bir sık iğne. Zincirimizin kullanmadığımız diğer yönünü sık iğnelerimizi yapmak için kullanacağız. Ve çok daha güzel bir görüntü ortaya çıkacak. Şöyle eğri olan, bakın eğri olan trabzan grubumuz daha dolgun ve tok bir görünüm kazanacak. Birer birer örelim. Sıra başına kadar gelelim. Sıramızın ucuna kadar örerek geldik. Sık iğnelerimizi şu şekilde gayet güzel ve muntazam duruyor. Sık iğne de geçtikten sonra çok daha güzelleşiyor. Şimdi en son üç tane zincir çekerek başlamış olduğumuz yerde yüz otuz zincirimizi çektik. üç tane geri dönmüştük. Oraya sık iğne batarak giriyorum ve beyazımı düz yönün ikisini düz yönünü şöyle üst üste getiriyorum. Üstte diğer rengim, altta beyazım kalacak şekilde şu şekilde koyuyorum. Beyazımın da üç tane zincir çekmiş olduğum yerine giriyorum. Şu şekilde üstteyken geçiriyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir tane bu önce pembem, yani yavru ağzımdan giriyorum. Sonra aynı yerden beyazdan girerek trabzanımı örüyorum. Zincirimle birlikte iki tane trabzanım olmuş oluyor. Tekrar başını doluyorum. Aynı yere giriyorum. Yani üç zincirlerin olduğu kısma bir tane trabzanım örüyorum. Zincirle birlikte üç trabzanım oldu. Tekrar Giriyorum. dört tane trabzanım bu şekilde tamamlanmış oldu. dört tane trabzanımı ördüm. dört trabzanımdan sonra diğer iki rengimi de alıyorum. Üst üste koyuyorum. Bu kez yavru ağzım yine üstte. Yani bir yavru ağzı bir beyaz, bir yavru ağzı bir beyaz olacak şekilde üst üste koyuyorum. Bakın şu şekilde. dört trabzanımı tamamladım. Tığımın başını doluyorum. Diğer ikisine de aynı üç tane zincirin olduğu yerden her ikisine de giriyorum. üç zincirimin olduğu o dönme yerinden girerek trabzanımı örüyorum. dört trabzan da buraya öreceğiz. bir, iki, ikinci trabzanımı örüyorum. Üçüncü trabzanım için giriyorum. Ve dördüncü trabzanım için girerek tamamlıyorum. dört tane trabzanımı da ördüm. Şu şekilde bakın dört tane trabzan, dört tane trabzan şekilde bandanamızın uç kısmını tamamlamış olduk. Şimdi üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Örgümün arkasını çeviriyorum ve birer birer trabzanlarımın üzerinden birer tane daha trabzanımı örüyorum. Devam ediyorum. Sırasıyla her birinin üzerine birer tane batıyoruz. dört. Diğerine geçiyorum. beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane trabzanımı ördüm. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Örgümün yönünü değiştirerek tekrar trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane trabzanımızı ördük. Şeritlerimizi birleştirdik. dört trabzan ve diğerine de dört trabzan ördüm. Çifter çifter, daha sonra birleştirerek sekiz trabzan birinci sırada, ikinci sırada da sekiz trabzan ördüm ve ipimi kopardım. Şu şekilde şeritlerimiz hazır hale geldi. Şimdi şeritlerimizin saç örgüsü yapma kısmına geldik. Onun için düzgün bir zemine yatırıyoruz. Düzgün zemine yatırdığımız zaman ilk önce üstte bulunan şeritlerimizi üst üste koyuyoruz. Sol tarafı üste koyuyorum.
Sol taraf üste gelecek şekilde ilk önce ortadan bir çarpımızı yapıyoruz. Ortada çarpıyı yaptıktan sonra beyaz ipim olan şeridimi üstten şu şekilde geçiriyorum ve elimle düzeltiyorum. Üstten geçirdim. Diğer taraftaki beyazımı ise alttan geçiriyorum. Yavru ağzının altından geçirip beyazın üzerinden çıkarıyorum. Elimle de şu şekilde düzeltiyorum. Yavru ağzını bu tarafa doğru çekiyorum. Bakın şöyle geçiriyorum. Diğer taraftaki şeridimi üzerinden aktarıyorum. Şunu diğerinin üstüne koyalım. Bakın bu şekilde beyazlarımız ve yavru ağzımız aynı hizada devam edecek. Bir sıra yavru ağzı, bir sırası beyaz olarak birbirlerinin üzerine, bak bu dizilim üzerine yerleştirip sıramızın sonuna kadar devam edeceğiz. Şimdi biraz birlikte örmeye devam edelim. Beyaz ipimi alıyorum. Yavru ağzının üzerinden şu şekilde düzelterek geçiyorum. Üzerlerinden geçmesi gerekiyor. Şuradaki bakın şu şekilde görüntüyü oluşturabilmemiz için. Bakın bu şekilde beyazımız gelecek. Diğer gelen üzerinden geçmiş olacak. Buna dikkat ettiğimiz zaman hiçbir sıkıntı yaşamayacağız. Diğer beyazımı alıyorum. Yavru ağzının altından geçerek geliyorum. Birinin üzerinden birinin altından geçiyorum. Beyazımın üzerine şu şekilde yerleştiriyorum. Bakın şuradaki işlemimizin aynını tekrar ettik. Şöyle görelim. Beyazımızın kurulumu, yavru ağzımızın kurulumu. Şimdi yavru ağzını alıyorum. Üstten geçiriyorum düzelterek. Düzelterek şu şekilde. Bakın şu işlemimizi yapıyoruz. Şuradan geçirdim. Diğerinin üzerinden dönüp gelen beyazın altından, birinin üzerinden birinin altından geçiriyoruz.
Elimizle de mutlaka şu şekilde düzeltiyoruz. Bakınız ne kadar güzel görünmeye başladı bile. Ve devam ediyoruz. Şimdi tekrar beyazımızı üstten alıyorum. Aynı anda iki rengimizi, yani beyazı yapıyorsak beyazı, beyazı üstten yaptım. Ve şimdi diğer taraftan beyazımı alıyorum, altından geçirerek ve diğer beyazımın üstüne atıyorum. Şu şekilde. Şimdi yavru ağzında üstten alıyorum, atıyorum. İlk başlangıcını benim gibi başlarsanız bu düzen üzere devam ederiz. Beyaz yavru ağzını attım. Şimdi yavru ağzını diğer rengimin altından geçirerek kendi renginin de üzerinden alıyorum. Diğer rengin altından kendi renklerini üzerinden şöyle de sıkıştırırsak çok daha güzel olacak. İlerliyoruz. Diğer rengin üzerinden, bakın diğer rengin üzerinden, diğer rengin altından, yani yavru ağzının birinin altından birinin üstünden ve şu şekilde beyazımızın üzerine koyuyorum. Beyazlar üst üste gelecek. Hangisini örüyor isek. Bakın bu şekilde çok kolay. Şöyle de gör, görüntüyü gördüğümüz zaman işlemimizi çok rahatlıkla takibini yapabiliyoruz. Yine ama biraz daha devam edelim. Beyazın üzerinden geçiyorum. Bakın diğer beyazın üzerinden geçtim. Diğer yavru ağzını ise beyazın altından alıyorum. Kendi aynı renginin de düzelterek şu şekilde elimizle gönlümüzü, yani içimize sinene kadar şöyle güzelce düzenleyelim. Ayarlamasını yapalım ve aşağıya doğru örmeye devam edelim. Yani bütün püf noktası bundan ibaret. Yani renkte ortadaki rengimizin hangi birisinin üzerinden geçiyoruz? Beyazımızın üzerinden, diğeri diğer farklı rengin altından geçerek tam üstünden, aynı rengin tam üstünden, bakın aynı renklerin tam üzerlerinden geçiyoruz. Ama farklı renklerin birinin altından birinin üzerinden şeklinde örgümüzü yapıyoruz. Bilen arkadaşlarımız için problem değildir. Tabii bilmeyen arkadaşlarımız için umarım faydalı oluyoruzdur. Şu şekilde geçtim. Bakın üzerinden. Diğer yavru ağzıma beyazın altından geçtim. Aynı renkleri birbirinin üzerinden Tekrar beyazımı üzerinden diğer farklı rengin altından geçiyorum ve düzenlemesini yaptıktan sonra en uç noktamıza kadar geliyoruz. Şöyle düzenlemelerini de illaki yapmamız gerekmekte. Evet, örüyorum. Beyazımı ördüm. Diğerinin altından geçtim ve kendi renginin üzerinden en son yavru ağzımı da yapıyorum. Kendi rengini geçiyorum ve birbirinin üzerinden. Şimdi e, yukarıdaki, bakın en son bitirdik artık. Düzenlemesini de yaptıktan sonra yukarıdaki işlemimi birebir aynını yapacağım şimdi. En son kısma geldim. Bir beyaz, bir pembe şeklinde üst üste kaldık. Yine aynı uçtaki gibi trabzanlarımızı çekmeye başlıyoruz. Yavru ağzı rengimizde tekrar başlıyorum. bir, iki, üç. Yanına bir trabzan daha. İkinci trabzanımı ve üçüncü trabzanımı da örüyorum. Dördüncü trabzanımı da ilave ettim. Dört tane trabzanı ördüm. Başını doluyorum. Diğer tarafa da aynı şekilde beyazım ve yavru ağzımın olduğu yere üç zincirli olan kısımlara girerek dört trabzanımı örüyorum. Birinde başlarken bir diğerinde bitiş işlemimizi yapıyoruz ve bandanamızı tamamlamaya yaklaşıyoruz. üç ve dört. Dördüncü üç tane zincirimi çekiyorum. Arkasını çeviriyorum ve başlıyorum. sekiz tane trabzan olarak örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Dönerek sekiz trabzanımızı da tamamlıyoruz.
Ve bandanamızı tamamlamış oluyoruz. Şimdi en son lastik kısmını da yapalım ve bandanamızı kullanmaya hazır hale getirelim. Bir tane zincir çekiyorum ve koparıyorum. İpimi biraz fazla kopardım. Şimdi burası bandanamın tersi. Şu şekilde beyaz bir tane lastik alıyorum. Saç tokalarını kullandığımız şu şekilde, daha e, normal serti de olabilir. Bu şekilde yumuşak da olabilir. Şöyle koyalım. Bakın bu şekilde yerleştirelim. Ters tarafına gelecek şekilde. Şöyle kapatalım. Ve fazladan bırakmış olduğum ipimi iğneye takmıştım. Hemen kenardan dikmeye başlıyorum. Bakın bu şekilde arasına yerleştirdim. Daha ince de takabiliriz. Şöyle sıkıştırmadan ipimi güzelce dikelim. Diğer tarafı da aynı şekilde dikip güzelce keselim. Düğümümü atıyorum. Bir makasımla keselim. İpimi daha sonra iç kısmı alıyorum. Buradaki kestiğimiz iç kısmı alalım. Bakın şimdi düz yöndeyim. Yine şu şekilde çeviriyorum. İçe kalacak şekilde bakın. İçe kalacak şekilde, ters yöne olacak şekilde dikmeye başlıyorum. Burayı da bu şekilde diktikten sonra keselim. Şimdi bir görelim. Şu şekilde gayet esnek, güzel. Şuradaki tabii iplerimizi içeriye doğru kapatacağız. Şimdi ortadan da bir yavru ağzı rengimizden kapatma yapalım ve tamamen bandanamızı hazırlamış olalım. Bitmeye hazır hale gelsin, kullanılmaya hazır. Hemen ipleri çekeyim. Daha sonra bir kapatalım. Şimdi tam ortaladık, bakınız, yani ortaladık derken taktık bandanamızı. Şu şekilde tutuyorum ve Şu şekilde ipime bir tane zincir çekiyorum. Yani düğüm de atmış oluyorum. Etrafını dolaşarak tam orta yerden şu şekilde kavruyorum etrafını. Başını doluyorum. Tekrar kavruyorum ve çekiyorum. Başını doluyorum, kavruyorum, geçiyorum. Burada ortasında şöyle bir güzellik oluşsun, hem de sağlamlaşsın. Bir çapraz görüntü olsun. Kocaman e, ayrık olmasın tokamız. Bir tane daha zincirimi çekiyorum ve makasımla kesiyorum. İplerimi de iç kısma aldıktan sonra bandanam kullanmaya hazır hale gelecek. İpleri şu şekilde iç kısma doğru çekiyorum. Her iki tarafı da çekelim. Evet, bu şekilde tamamlanmış oldu. Bakınız şu şekilde arkaya doğru yönünü çevirdim. Çok güzel bir görüntü oldu. Şöyle bandanamızı genel itibariyle de görecek olursak gayet şık bir bandana. Hem büyükler için hem küçükler için bakınız asıldıkça da dilediğiniz baş ölçüsüne göre rahatlıkla esnemekte. Evet, bir örgümüzün daha sonuna geldik. Sizlerle çalışmak benim için çok büyük bir zevk. Hepiniz tekrar görüşene kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.